Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videoda sizlere Matcherino turnuvasına nasıl katılınır onu göstereceğim. Ee, ve tamamen ücretsiz şekilde Matcherino Winner Pin'ine sahip olabilirsiniz. Çok değerli bir pin. Yani neredeyse oyuncuların yüzde ikisinde falan var bu pin. Hatta yüzde ikisinden daha az. Çünkü e, oynayan kişi sayısı milyarlarca. Şimdi bu pinin hangi pin olduğunu göstereceğim. Pin gördüğünüz üzere buradaki adamdaki pin Matcherino Winner pini. Bu parayla alınamıyor. beş dolarla falan alınamıyor. Onun yerine ücretsiz bir şekilde alıyoruz bu pini. Şimdi e, nasıl alındığını geçelim. Gerekli uygulamalar bir adet V P N, yani bir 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 olur, şey olur. Ardından bir de Chrome'a giriyoruz, bu kadar. Bir de Brawl Stars'ta e, birazcık iyi oynamanız lazım. Şimdi Matcherino e, turnuvası e, sitesine girdik. Matcherino sitesine girdikten sonra e, ilk çıkan Google'a yazdığınızda ilk çıkar. Hemen Brawl Stars diyoruz. Aşağıda etkinlikler var gördüğünüz üzere. Buradaki tüm etkinliklerde herhangi birine katılsanız e, size Matcherino Winner Pin'i verecek. Gördüğünüz üzere şu on bir dolar yazısının sağ tarafında Matcherino Pin işareti var. Winner Pin. Tıklıyoruz. E, buradan şeyler söylüyor, bir şeyler söylüyor. Kaç takım katıldığı falan filan, etkinlikler, katılan takımlar. Katkı yapmak dediğimizde, gördüğünüz üzere katkı yapmak dediğimizde ücretli şekilde e, pinlerimizi alabiliyoruz. Bu pinler winner pin değil. Bunlar çok nadir değil ama yine Türkiye'de nadir pinler. E, buna daha önceden katılmış olduğumuz bir etkinlik galiba. Bundan çıkıyoruz. Buna katılıyoruz. Şimdi katılım sağlayacağız buna. Hiç e, buna katılmamıştım. Katıl diyoruz. Siz Supercell I D ile Matcherino hesabımıza giriş yapmanız gerekiyor. Onu, onu bu videoda göstermedim ama önceki videolarda olması lazım. Katkı yapmak değil, katıl kısmına basıyoruz. A, e, sonra e, hesabımız burada I D'si çıkıyor. Bu hesabı devam et diyoruz. Ardından e, Discord hesabı istiyor bizden. E, V P N ile şu linke basıyoruz. Bastıktan sonra Discord sunucusuna giriyoruz. Herhangi bir işlem yapmamız gerekmiyor. Ardından takım kaydı diyoruz. Takım kaydını sizlere nasıl göstereceğim. E, takım kaydı dedikten sonra bir takım oluşturuyoruz. Arkadaşlarımızı da e, onun da Matcherino'ya kayıt olması gerekiyor. Ve ardından şurada davet bağlantısı gönderdiği bir şey var. Ona tıkladığımız davet bağlantısı kendisini kopyalıyor. Ya da oyuncunun e-posta adresini ya da Matcherino ismini yazarak da takım arkadaşlarımız katabiliyoruz. Gördüğünüz üzere burada önceden katılan arkadaşlar var. E, bu şekilde Matcherino Winner pinini hemen alabilirsiniz. Tamamen ücretsiz şekilde alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın.